Kardeş, Bezci Baba Dilek Ağacı neresi? Teyze, Allah cezanı vermesin diyeceğim, kafana yiyeceksin taşları ha. Babam yaşında adam teyze diyor. Çarpacağım, Bezci Baba çarpmışa dönecek. Affedersin Bezci Baba. Dualarım kabul oldu çok şükür sana. Burak o esmer Fettan'la evlenmekten vazgeçti. Şimdi sana geldim huzuruna şunun için. Burak o sarı yellozu unutsun. Aklından çıkıversin ve sonsuza dek bana aşık olsun. Ah ah, şu 300 dolar verdiğim eşarbı buraya bağlamak istiyorum. Vallahi elim zor gidiyor ama olsun. Burak'cığım için değer.
<laughs> İşte burada bir Burak Selena buluşmasını zehir etmenin en güzel yolu araya Fitnat'ı maydanoz etmektir. <laughs>
Bezci Baba, Bezci Baba. Burak o sarışın Fettan'ı unutsun ve sonsuza dek bana aşık olsun.
Merak etme Fitnat kızım. Ben sana yardımcı olacağım.
Ay Bismillahirrahmanirrahim. Sen kimsin?
Kim olacağım kızım? Tabii ki Bezci babayım ben. Noel Baba olacak halim yok ya.
Tabii tabii affedersiniz de mutlaka mutlaka öyledir. Ben bir anda duyunca öyle şaşırdım da.
Fitnat, yavrum, şaşırma. Sabrımızı hiç taşırma. Şimdi dinle beni. Bu Selena denilen kız bir saate kadar sahilde her zamanki parkta Burak'la buluşacak.
Allah kahretmesin. O sarı yellozun ne işi var benim Burak'cığımın yanında? Ay ben de talihsiz kadınım Bezci Baba.
Kızım, şimdi ağlayıp zırlamanın zamanı değil. Beni dinle. Tabii ki sen de oraya gideceksin. Böylece ne olacak?
Ne olacak?
Burak'la Selena yalnız kalamayacak.
Ah, evet, büyüksün Bezci Baba, büyüksün. Teşekkür ederim. Keşke burada olsaydın da ellerinden öpüverseydim. Biliyordum bana yardım edeceğini. Allah razı olsun. Evet, hemen Burak'cığımın yanına gitmeliyim ve onları asla yalnız bırakmamalıyım.
Önemli değil yavrum. Görevimiz.
Üçünüz artık ne güzel eğlenirsiniz be. <laughs> Öyle değil mi?
Evet Hades, öyle.
Merhaba.
Aa, Fitnat Hanım.
Ay ne hoş tesadüf değil mi Burak Bey?
Ha, evet, çok hoş tesadüf Fitnat Hanım da.
Ay ben de evde öyle küs küs oturuyordum. Dedim ki kendi kendime Fitnat dışarı çık biraz hava al dedim. Hem o malum nikah olayından sonra size bir geçmiş olsun da gelememiştim. Kısmet buraymış, ne tesadüf.
Ya.
İnanın neler hissettiğinizi çok iyi anlıyorum Burak Bey. Yani insanın derinliklerinde birini seviyor olduğunu hissetmesi ama onun kim olduğunu bilememesi çok kötü bir duygu olmalı.
Aslına bakarsanız ben artık kimi sevdiğimi iyi biliyorum.
Yo yo yo, bence bilmiyorsunuz. Acele etmeyin. Şöyle iyice bir etrafınıza bakın. 360 derece bir dönün dönün. Belki de sevdiğiniz kişi yıllarca iş arkadaşı olarak gördüğünüzden bir türlü duygularınızı açamadığınız derinliklerdeki bir kişidir. Ha?
Fitnat Hanım, benim çok önemli bir işim çıktı. Benim acil gitmem lazım, kusura bakmayın.
Ay yapmayın, bir iş varsa bir ucundan da ben tutayım.
Yok sağ olun, hiç gerek yok. Çok teşekkür ederim. Çok önemli bir işim çıktı.
Sinemaya gidelim, bakın hava tam sinema modu değil mi? Çok güzel romantik bir komedi gelmiş.
Ben hiç sinema modunda değilim. Zaten komediyi hiç sevmem.
Ama ne modundasınız ona göre bir şeyler yapsaydık Burak Bey.
Buradayım salak kızım.
Dediğinizi yaptım. Burak'cığımın yanına gittim ama işi çıkmış fırt diye kaçıp gitti.
Ah salak kızım ah. Sen neden gitmiyorsun çocuğun peşinden?
Gittim gittim ama çok hızlı koşuyordu, yetişemedim.
Tamam tamam, dinle şimdi beni. Burak'la Selena bugün bir ecnebi icadı olan go-kart'a binecekler. Unutma, go-kart.
Go-kart mı?
Ya biraz önce söyledim işte, go-kart.
Evet anladım, go-kart.
Evet. Hemen şimdi atla git oraya.
Atla mı gideyim? Ay nereden bulacağım bu ovada ben atı Bezci Baba?
Of şiştim. Yani kızım arabaya atla git diyorum. Ama sen bu gerzeklikle Burak'ı zaten Selena'dan nasıl ayıracaksın onu da anlamış değilim.
Aa Bezci Baba bezdirdin ama sen de yani ikidir salak gelecek. Ne oluyor, biz de can taşıyoruz burada, sesimizi çıkarmıyoruz. Bak kutsal bir kişiliksin. Yakışıyor mu? Biraz daha terbiyeli olun. Ayıp ama.
Bak hala konuşuyor ya. Gitsene kızım, yürü git. Alo, sana diyorum.
Ama demin atla diyordunuz, şimdi yürü git diyorsunuz. Yani ben de ne yapacağıma karar veremedim. Hani hadi git manasında mı nedir? Gidiyorum Burak'cığımın yanına ama siz de bakın yani kutsal bir şeysiniz burada. Lütfen terbiyenizi takın, biraz daha kibar olun. Bir dakika ya. Hem bir sürü hakaret işit, salak gelecek. Ondan sonra da 300 dolarlık eşarp bağla. Enayi miyim ben, zıkkımın kökü.
Ama gerçekten gerizekalı.